Herkese merhabalar. Ağustos ayında bağlarımızda nelere dikkat edeceğiz? E, hepinizin bildiği gibi e, bu dönem itibariyle artık yavaş yavaş hasat dönemine yaklaşıyoruz. E, en önemli dikkat etmemiz gereken konu yapacağımız ilaçlı mücadelelerde mutlaka bekleme süresini göz önünde bulunduracağız. Tabii ki bunu her zaman dikkat edeceğiz ama özellikle bu süreç içerisinde ilaç kutularımızda ve aldığımız reçetelerde yazan bekleme sürelerine uyacağız. Bekleme süresi neydi? İlacı attıktan hasat edinceye kadar geçmesi gereken süreydi. Buna lütfen dikkat ediyoruz. Onun dışında bu dönemde kurşuni küf ve salkım güvesiyle mücadelemiz çok önemli. Onlarla mücadele edeceğiz. E, yaptığımız bazı e, bilgilendirmelerde üreticilerimizden haklı olarak şöyle bir e, ifade geliyor. E, mücadele edeceğiz diyorsunuz ama nasıl bir mücadele edeceğiz ondan bahsetmiyorsunuz şeklinde yorumlar gelebiliyor. Onu size şöyle izah etmek istiyoruz. E, bu mücadele derken bilgilendirmelerimizde amacımız sizlere o dönem içerisinde hastalık, zararlı ve yapılacak işlemler konusunda uyarıda bulunmak birincisi. Onun dışında eğer yapılacak olan mücadele kimyasal mücadele ise sizler biliyorsunuz ki e, kullanılacak olan ilaçlarımız üretici kayıt defteri ve reçete olmadan kullanılmıyor. O yüzden buradan sizlere herhangi bir ilaç tavsiyesinde bulunmamız söz konusu olamaz. Mücadelenin ayrıntısı konusunda sizlerle birebir temas etmemiz her zaman daha doğru ve e, gerçekçi olacaktır. O yüzden biz burada sadece sizlere o zararlar konusunda ve hastalıklar konusunda uyarmış olalım. Mücadelenin içeriği konusunda da gerek ilaçlaması olsun, ilaç adları olsun, reçetesi olsun ayrıntılı olarak birebir temasta bulunalım. Onun dışında bu dönemde hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki yaz budaması dediğimiz yaprakların yine aralanması, eğer farklı ve fazla olan salkımlarımızın seyreltilmesi gibi işlemleri de ihmal etmiyoruz. Bunlar çünkü direkt verimimizi, hastalıkların gelişimini etkileyen şeyler. Ama sizler çok iyi biliyorsunuz ki örneğin yaptığımız bir yaprak aralaması sırasında da o üzüm salkımlarımızı güneşten zarar görmeyecek şekilde yapmalıyız ki güneş yanıklarıyla ilgili de sıkıntı yaşamayalım. Salkım güvesiyle ilgili mücadelemizi de ihmal etmeyelim. Teşekkür ediyoruz.